Sevgili seyirciler, bugünkü konumuz yaşayan putlar. Kur'an'da Araplara ait üç putun ismi özellikle veriliyor. Acaba neden? Nüzul sırasına göre putların ismi ilk olarak Necm suresinde geçiyor. Yani 6 yıl boyunca putların ismi hiç geçmiyor. İlk olarak Necm suresinde 3 ismin putu verilerek şöyle deniliyor. Lat ve Uzza'yı ve diğer üçüncüsü Menat'ı gördünüz mü? Necm suresi 19 ila 20. ayetler. Sonra bunların aslında ne olduğuna geçiliyor. Onlar deniyor, gerçekte sizin ve atalarınızın taktığı bir takım isimlerden başka bir şey değildir. Yine onlar deniyor, zanna ve nefislerinin arzularına tabi oluyorlar. Kendi taktıkları bir takım isimler, esmaen semmeytumuha ve zan ve nefislerin arzuları, tehvel enfus kavramları kullanılıyor. Demek ki put denilen şeyin insanın iç dünyasındaki kökü heva ve heves. Ve bunlar bir takım isimlerden başka bir şey değil. İnsanlar o isimlere anlam yüklüyor ve prestij ederek yüceltiyorlar. O isimlere dokundurtmuyorlar ve etraflarında atomu parçalamaktan da zor ön yargılar oluşturuyorlar. Putları kırmak aslında bu isimleri alaşağı etmek ve etraflarında oluşturulan ön yargıları kırmak demek oluyor.
Peki, madem putlar bir takım isimlerdir, taştan tahtadan yapılmış tasvirleri de nefislerin hevasının dışa vurmuş sembolleridir. Dahası Lat, Uzza ve Menat'ın tahtadan taştan yapılmış tasvir ve heykellerinin şu an yerinde yeller esmektedir. O halde bu isimlerin hala Kur'an'da yer alıyor olmasının ve bizzat isimlerin anılmasının sebebi ne olabilir? Bu putlar öyle bir şey olmalı ki hala yaşıyor, nefislerin hevasından kaynaklanıyor ve isimlerinin hala bir anlam ifade ediyor olması ve tapınç nesnesi haline getirilmiş olması lazım. Hem de ne anlam ifade ediyor, hem de ne tapınç. Bakın nasıl. Lat kelimesi etimolojik olarak ilah kelimesinin bozulmuş hali ve mutlak otoriteyi ifade ediyor. El, Elot, Ellah, İlah, Allah, Elot gibi kelimeler bu kökten geliyor. Eski çağlarda Aramice, İbranice'ye kadar uzanan Arapçanın kök dillerinde kişiyi içeriden yöneten şey, mutlak itaat, otorite kaynağı anlamında yukarıdaki az önce açıklamış olduğum kelimeler kullanılmaktaydı. Demek ki Lat isminin bugünkü karşılığı otorite dediğimiz şeydir. Uzza kelimesi ise bunu tamamlıyor. Kur'an'da kullanılan Aziz isminin daha değişik bir söylenişi. Güç, kuvvet anlamına geliyor. Aziz, Muiz, Muaz, İzzet, Muazzez. Demek ki Uzza isminin bugünkü karşılığı da güç, kuvvet dediğimiz şeydir. Üçüncüleri olan diğer Menat ise yine çok tanıdık. Menna, Mamon, Money, Mani, Menat, Manat. Yani o bildiğiniz para demek. Eski Çarlık Rusyası'nın para birimi Manat. Bugünkü Azerbaycan'ın, Türkmenistan'ın hala para birimi nedir? Manat. Lat, otorite. Uzza, güç. Menat, para.
Şimdi ayeti yaşayan yorumu ile yeniden okuyalım. Otorite, güç ve üçüncüleri olan diğer para. Bunlar sizin ve atalarınızın taktığı bir takım isimlerden başka bir şey değildir. Onlar gerçekte zanna ve nefislerinin isteklerine, arzularına tabi oluyorlar. Nefislerinin istek ve arzuları otorite, güç ve para arzuluyor. Bunlara ulaşmak için üçüne de perestiş ediyorlar ve gözleri başka bir şey görmüyor. Put gibi tapınç nesnesi haline getiriyorlar. Otoriteyi, gücü ve parayı kendilerinde toplamak, biriktirmek istiyorlar. Bunları elde etmek için girmedikleri kılık, atmadıkları takla kalmıyor. Bunlar için savaşıyor, vuruşuyor, kan döküp fesat çıkarıyorlar. Otorite, devlet, saltanat, taht, lider, ecdat, egemenlik, sınır, ulus, güç, silah, petrol, toprak, nüfus, nüfuz, para, sermaye, banka, altın, gümüş, dolar, euro. Yeryüzünde kan döküp fesat çıkarmak bunlar için olmuyor mu? Yaşadığımız çağa dikkat ediniz. Otorite sevdasından emperyalizm doğmuş. Güç tapıncından faşizm doğmuş. Para hırsından kapitalizm doğmuş. İnsanlığın ezeli ve ebedi sorunu, insanlığın ezeli ve ebedi sorunu işte bu üçü. Lat, otorite, Uzza, güç kuvvet ve Menat, para. Başka bir şey değil. Şimdi ne diyor Kur'an bu üçüne karşı? Allah'tan başka otorite yoktur. La ilahe illallah. Güç ve kuvvet yalnızca Allah'a aittir. La havle ve la kuvvete illa billah. Ve üçüncüsü mülk Allah'ındır. Lehül mülk. Şimdi sanırım anlaşıldı. Bunların ismi neden veriliyor Kur'an'da? Çünkü bunlar insanlıkta ölmeyen isimler. Yok olup gitmiş taşlar, tahtalar değil. Bunlar yaşayan putlar. Lat, Uzza ve Menat.
Sevgili seyirciler, bir başka programda Yaşayan Kur'an'ın bir başka kavram üzerinde tekrar birlikte olacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalınız.